Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Zabıta Haftası kapsamında Zabıta Dairesi Başkanlığı'nı ziyaret etti.
Tören bankası emir ve görüşlerinize hazırdır başkanım. Sağ.
Zabıta Teşkilatı'nın kuruluşunun 196. yılının kutlu olmasını dileyen Başkan Altay, özellikle şehirlerde düzenin, intizamın sağlanması, vatandaşın korunması adına zabıtanın çok önemli bir görev üstlendiğini söyledi.
Konya Büyükşehir Belediyesi Zabıtası olarak şu anda 180 personel, 40 araçla şehrimizde düzeni sağlama konusunda ciddi bir çalışma yürütüyoruz. Ben tüm emeği geçen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bir taraftan da yeni arkadaşlarımızı kadromuza dahil ederek güçlendirmeye çalışıyoruz ekibimizi.
Başkan Altay, Konya kurallara riayet edilen bir şehir dedi ve ekledi.
Ama güven kontrole mani değil, bizim görevimiz de kontrol etmek, tedbir almak, oluşan aksaklıkları düzeltmek. Bir taraftan da şehrimize gelen turistlere turizm zabıtası olarak hizmet vermek, onların dertlerini dinlemek, varsa sorunlarını çözmek, ilgili birimlere yönlendirmek. Bu konuda da önemli bir görev ifa ediyorsunuz. Ben hepinize tekrar tüm Konyalılar adına teşekkür ediyorum. Görevlerinizde başarılar diliyorum. Nice yıllara inşallah.